Ekin Chips ve Anka Home Furniture ana sponsorluğunda Londra Aktüel devam ediyor.
Manchester ve Londra'da iki ayrı merkezi bulunan Aytac Foods, Asya'nın önde gelen tüm markalarının yer aldığı TRS Cash and Carry'i satın aldı. Yönetim Kurulu Başkanı Recep Ercan, yapmış olduğumuz bu hamleyle İpek Yolunu tekrar canlandırdık dedi. Farklı etnik gruplara hitap eden süpermarketler tek bir adresten aradıkları tüm ürünlere ulaşabilecekler.
Aytac Foods TRS Cash and Carry'i de bünyesine katarak 2500'den fazla ürünü özellikle etnik markete sunmuş bulunmakta. Ve bununla birlikte tabii ki efendim Türk ürünlerinin yanında Asya, Afrika ve Orta Doğu'nun birçok ürününü de yine etnik markette bulunduruyor. Bununla birlikte köprü oluşturuyor. Bu konuyu konuşacağız. Aytac Foods ve TRS Cash and Carry'nin yönetim kurulu başkanı Recep Ercan bizlerle birlikte. Bununla birlikte operasyon müdürü Mahyar Azeraş da bizlerle birlikte, kendisine birazdan söz vereceğiz. Şimdi Recep Bey, öncelikle bizi burada ağırladığınız için teşekkür ederiz efendim. Biraz önce bizi yeni Cash and Carry'yi gezdirdiniz. Gördük ki dünyanın birçok bölgesinden farklı ürün çeşidi bulunduruyorsunuz. Bu önemli bir ayrıntı. Gelen ziyaretçiler de bununla birlikte tabii ki Aytaç Foods'un kendi ürünlerini de görme şansı oluyor. Aslında güzel bir köprü oluşturmuşsunuz. Birazcık hikayeyi sizden dinleyelim. Aytac Foods neler yapıyor bugünlerde?
Evet, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu vesileyle bayram arefesindeyiz. Kurban Bayramı'nın bütün milletimize, bütün insanlığa hayırlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ederiz. Aytaç bu yolculuğa 20 sene kadar önce başladı. İlk başladığımızda kısıtlı imkanlarla, kısıtlı ürünlerle başladık ve bu yolculuk bizi o günlerden bugünlere kadar yaklaşık 21 yıldır İngiltere'de şu an iki depomuz var. Gıda dağıtımda 26'ya yakın satış temsilcisi, 30'a yakın aracı, yaklaşık 15.000 paletlik Londra ve Manchester depolarıyla Next Day Delivery bütün İngiltere genelinde bu hizmetleri sunmaya devam ediyorduk. Ama biz bu yolculuğa çıktıktan sonra Aytaç'ın yaptığı bazı özel hizmetler vardı. Toplumun ihtiyacı olan, sıkıntıda oldukları helal et olsun, Daha temiz, daha kaliteli ürünler olsun. Bu alanlarda daha önceki programlarda da bahsettiğimiz gibi size biz doğal büyüme neticesinde organik ürünlere girdik. Doğal ürünler getirdik, bünyemize kattık. Oradaki sloganımız diyorduk, siz ne yiyorsanız olsunuz. Hani bir söz vardır, Lokman Hekim'e soruyorlar. İnsanlar neden ölüyor? Diyor ki 35 tane sebebi sayıyor. Bunun yarısı ayazdan, yarısı da boğazdan. Aynı soruyu şimdi sorsalar da belki derdi ki biri ayazdan, 34 tanesi de boğazdan. İnsanlar sağlıksız beslendiği için, sağlıksız yemek yediği için birçok zararlar görüyor. Bunda vücut bir şekilde bunu kaldıramadığı için zaman içerisinde hayatını en güzel şekilde yaşaması gereken hayatını hastane kapılarında geçirmek zorunda kalabiliyor. Aytaç olarak biz bu yolculuğumuza çıktıktan sonra önümüze gelen zaman içerisindeki takım olarak ülkenin de gerçekleriyle doğrultulu olarak yeni ürünlere, yeni gruplara girdik. Bunlardan en sonuncusunda içinde bulmuş olduğumuz bu Cash and Carry'yi, TRS Aytaç Cash and Carry'sini 3 ay önce bitirdik. TRS İngiltere'deki en eski markalardan birisi. Burada oturanların herkes bu markayı bilir. Bütün Avrupa'da TRS ürünlerini görebilirsiniz. Burada yaklaşık TRS bünyesinin içerisinde benzer işte Westmill'in ata grupları var. Diğer Raja baharat grupları var. Sos grupları var. Ahmet Pikilleri var. Yani birçok şey var. Mr. Mahyar konuya daha hakim, o anlatır. Yaklaşık 2500 tane yeni ürünü bünyemize katarak Londra'da, Leyton bölgesinde Cash and Carry hizmet sunmaya başladık. Bu vesileyle aslında İpek yolculuğunu bir şekilde o coğrafyadan birleştirerek Londra'da ve Londra'dan da ülkemize açan bir yapıya dönüştürdük. Yani İran ürünleri var, Filistin ürünleri var, ondan sonra Pakistan, Hindistan birçok ürünlerini de bünyemize katmak suretiyle Cash and Carry'de bu hizmeti sunuyoruz. Cash and Carry konusunda biz Aytaç olarak bugüne kadar giremedik. Sebebi de marjların çok dar olması, dağıtımda kullanabilecek bir ekstra marjın olmamasından dolayı böyle bir şeye girdik. Bunu da bu Cash and Carry vesilesiyle bütün toplumumuza sunuyoruz. Üyelik şeyiyle marketler, hatta Click and Collect servisimizi de yakında sunuyoruz. Bir market girer, siparişlerini verir, aracıyla gelir, parasını öder, yükler alır gider. Yani bizim bunu dağıtma gibi, dağıtıma sunma gibi kendimizin zaten Aytaç'ın bünyesinde 3000 üzerinde ürünümüz var. Ama bu ürünleri tamamen Cash and Carry'e özel olarak getirdiğimiz ürünler. Asyalıların, nasıl ki Almanya'da Türkler var, burada da bu insanlar var. Bunlara ait ürünler. Türk marketlerinin birçoğunda da bu ürünleri bulunduruyorlar. Biz bu ürünleri getirmek suretiyle Leyton bölgesinde bütün marketlerimizin Müşterilerine sunabilecekleri, efendime söyleyeyim eksi 20 dolap ürünlerinden tutun da çild ürünlerin yanında soslar, efendime söyleyeyim baharatlar, balıklar, pirinçler, aklınıza gelecek bütün
Balıklar, kebaplar, onlara özel kebaplar değil mi?
tabii bütün bunları tek çatı altında bulabilirler. Yanımızda diğer bir iki cash and carry de var. Burası bir hub olmuş oluyor. Yani bir süpermarket ya da bir market eğer bu bölgeye geldiği zaman sebze hali de burada. Bütün ihtiyaçlarını alıp içeceğine varana kadar gidebileceği bir bölge. Buraya geldiği zaman TRS ürünlerini, Aytaç ürünlerini buradan alır. Karşıdan diğer ürünlerini alabilir, diğer cash and carry'lerden ve gününü en verimli şekilde değerlendirmiş olur. Bu yolculuğumuzda Aytaç'ın şu an geldiği yerde bu hizmetle yeni, bizim için de yeni olan cash and carry hizmetiyle İngiltere'de veyahut da Avrupa'da başka marketlerde, TRS ürünlerini bilen marketlerde online olarak girip aytaçwholesale.co.uk üzerinden sipariş verebilirler.
Aslında tabii ki TRS markasını bilen buraya geliyor. Buraya gelen bazı müşterileriniz de Aytaç'ı da öğrenmiş oluyorlar değil mi?
Tabii bugün sizle beraber gezerken müşteri onu söyledi. TRS'i alırken Aytaç ürünlerini de görüyor ki Aytaç'ın bizim Manchester bölgesinde yaklaşık 500'e yakın ürünü kendimiz paketliyoruz. Bakliyat gruplarının tamamını paketliyoruz. Full otomatik makinelerimizle. Kuru yemiş grubunun tamamını paketliyoruz. Biz onun dışında daha başka projelerimiz de var ama onlar yoğurtla alakalı bir proje üzerinde de çalışıyoruz. Yani lokal üretime önem veriyoruz burada.
Evet. Şimdi organik ürünlerden de bahsettiniz. Şimdi Aytaç'ın kendine göre organik ürünleri var. Bununla birlikte TRS'in de getirmiş olduğu farklı organik ürünler var. Aslında dünyanın birçok farklı bölgesinden artık tamamen insanların ihtiyacına göre birçok ürünle buluşturmuş oluyorsunuz. Ve az önce de söylediğiniz gibi birçok Türk marketinin de yaşadığımız yer Londra olduğu için birçok etnik grubun birlikte onları bir araya getiren bölgelerde kendi marketlerinde bulundurmaları gereken ürünler aslında.
Tabii ki yani bizim Türk marketlerinin çoğunda zaten TRS ürünleri vardı. Bu bölgedeki Londra çok geniş bir coğrafyaya sahip. Trafiğiyle, ondan sonra hareketliliğiyle 300'den fazla lisanın konuşulduğu bir şehir. Avrupa'daki büyük metropollerden bir tanesi. Ve burada da çok ciddi bir süpermarket, market grubu var etnik pazarda hitap eden. Bunlar da bu bölgeden gelip de TRS ürünlerinde, Aytaç ürünlerinde bizde çok cazip fiyatlarla temin edebilirler. En karlı şekilde de müşterilerine bu iki hizmeti sunabilirler.
Şimdi bahsettiğiniz gibi Aytaç Foods'un Manchester'da da ayrı bir fabrikası var. Onu da önümüzdeki haftalarda zaten ziyaret edeceğiz hep birlikte inşallah. Sanırım buradaki operasyonu da Manchester'a da taşımayı planlıyor musunuz? Önce onu soralım. Çünkü Manchester çevresinde de yine birçok farklı etnik gruptan yaşayan insanlar var.
Teşekkür ederim. Yani şimdi İngiltere, Londra'yı şey yaparsak nüfusun %50'si Londra'da ama gerçekten Londra ile Manchester arası arabayla 4 saatlik bir mesafe. İskoçya desen 8 saatlik mesafe. Londra'dan oraya hizmet etmek mümkün değil. O yüzden biz yaklaşık 10 sene kadar önce orada dağıtım kanalımızı kurduk. Paketleme ünitelerimizi de Manchester bölgesine kurduk. Londra'daki depolarımızın 3-4 katı büyüklüğünde orada yükleme rampalarıyla fully bir lojistik hub'ımız var orada. Tüm İskoçya'ya kadar hizmet sunduğumuz. Buradaki bu operasyondaki zaten amaç bu hizmeti burada 2022 yılında buradaki bu başlattığımız bu cash and carry hizmetini Manchester'daki şubemize de eklemek, o bölgeye de bu canlılığı götürmek. Onu da ekleyeceğiz inşallah.
Şimdi Recep Bey, biraz önce dediniz ki İpek Yolunu tekrar hayata geçirdik. Bununla birlikte tabii ki Aytac Foods olarak da Türk etnik marketine yapmış olduğunuz başka yenilikler var mı ya da projeleriniz var mı?
Aytaç olarak, firma olarak farklı bir yapıda sürekli kendimizi geliştirdik. Orta Doğu'nun, Balkanların, Mediterranean'in, Hindistan, Pakistan, bizden daha önce bu insanlar buraya gelmişler. Commonwealth diyebileceğimiz o bölgeden gelmişler. Sömürge döneminde İngiltere'nin. Biz aslında Aytaç olarak bu toplumun içinde en son girenlerdeniz. Ama firma olarak baktığımız zaman o kültürleri, o coğrafyanın ürünlerini aynı çatı altında buluşturarak sanki İpek Yolu'nun devamını burada aynı kültürü, benzer yemekleri, benzer efendime söyleyeyim gıdaları, testleri insanların hizmetine sunmakla gurur duyuyoruz. Aytaç olarak sürekli biz bunu yaparken de şu soruyu soruyoruz kendimize. Niçin? Daha güzelini yapmayalım. İnsana daha güzel hizmet nasıl, niçin getirmeyelim? Doğal beslenmeyi nasıl insanlara getirmeyelim? Mesela balda yine aynı şeyi yaptık. Devletin kurduğu tesislerde binlerce kooperatif arı üreticisinin ürünlerini en doğal şekliyle akredite bir devletin kontrolündeki bir tesiste, modern bir tesiste işleterek anam babam usulü yapılan ürünler karşısında doğal ürünü işte Van'ın balı, Erzurum'un balı, Hakkari'nin balı, Şemdinli'nin balı, Antalya'nın balı diye ülkemizin o güzelliklerini burada insanımıza sunmayı gaye edindik, hedef edindik. Aytaç bu hizmetiyle de sanki o aramızdaki o birliği, o beraberliği biraz daha, bir kademe daha ileri götürerek kıblemiz bir, yönümüz bir, Ondan sonra alışkanlıklarımız bir. Aramızdaki bağları daha da güçlendirmeye çalışıyor.
Evet Recep Bey, çok teşekkür ediyoruz size. Biz söylemiş olduğumuz gibi önümüzdeki haftalarda Manchester'a gideceğiz. Aytaç Foods'un oradaki yapılanmasını, yaptıklarını, özellikle o Organic Foods'un üretimini göstereceğiz izleyicilerimize. Şimdi bu projenin operasyon müdürü Mahyar Azeraş. Kendisine sormak istiyoruz.
Thank you.
Tabii ki buradaki rolü çok büyük çünkü sağ olsun bizimle birlikteydi gün boyunca. So, as the architect, as this project, what do you aim to achieve?
Thank you very much for having me. I wish all the viewers happy Bayram. Our target for this project, as we call it, as I like to call it, the Silk Route Project, is to give our customers diversity and value. We know the tough conditions out there in the market. So today our clients can buy not only Turkish products, but all the main Asian products from us at fantastic value, at least 2, sometimes even 4 pounds difference. By coming here and picking up these brands, we have all the brands that Asian community grow up with. Brands like Tilda, Nisa Home Recipes, Shana. So these are big brands regularly bought by Asian community. And this gives our client base, which most of them are Turkish, the diversity to attract or target different communities within their geographical area. So they don't need to, for example, just have a sucuk or the Turkish süzme. They can now have the Asian paneer. We have a Shugen paneer, for example, which Asian community grow up with. And that's their kind of cheese. We have, for example, a huge variety of rice, whether it's Tilda or Kohinoor or Viti. But because it's so important for the Asian diet, we make sure we have them and at a very great value. And this allows our client base to attract customers who want organic, customers who want Asian, customers who want Turkish, and then it makes them more competitive and more profitable. That's the aim of this project. We make sure in the variety of our products, we cover, for example, seafood. Now, in the seafood, we have freshwater and saltwater fish. So the customer has that variety, that option. Again, these are things that our clients have to go around and to different various places if they want to get it.
at the moment. But now they can just come to the TRS Aytac Cash and Carry and get the whole range here. We have things like the Elephant Atta, the Pillsbury Atta, the Shan Masalas, Afro-Caribbean Grace or Duns River, Dalgety teas. So all these varieties at a very competitive price, at the price that they can make a profit at. And this gives them a fighting chance against the big multiples who are trying to also offer world food products, right? So all these brands are here at the TRS Aytac Cash and Carry. We have the full range of TRS products. We have, again, in the oil section, we have the KTC oils, we have the Khanum ghees, which is all the baklava makers are using Khanum ghee at the moment. We have the castor oil, neem oil. We have the coconut creams that they're using. It's important for the Asian community. Raja, Ahmed pickles, Peria pickles from India, which is the #1 brand in India. So all these brands, we worked very hard. The team here at Aytac has been fantastic. We've been negotiating very good deals with suppliers over here. And now the Aytac customer base has that advantage to tap into.